Birleşik Devletleri şöyle oldu bugün aslında, e, herkes de ifade etti onu. Üç aşamalı bir gelişme oluyor diplomatik açıdan. Bir tanesi e, Cumhurbaşkanı'nın sert çıkışı. İkincisi Amerikan Büyükelçisi'nin Dışişleri Bakanlığı'na davet edilmesi.
Daveti.
Üçüncüsü de bizim Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu'nun Amerika Dışişleri Bakanı ile yaptığı telefon görüşmesi.
Telefonla görüşme. Evet.
Şimdi Amerika Birleşik Devletleri ile yaptığı bu telefon görüşmesinden sonra Çavuşoğlu'nun e, o yazılı ifade konuyor şeye, yani yani bu geri adımda üç e, unsurun çok önemli payı var.
Geri adım atılıyor.
Bir tanesi Cumhurbaşkanı'nın çıkışı, sert çıkışı, bir tanesi Büyükelçinin, Ankara Büyükelçisi'nin Dışişleri Bakanlığı'na çağrılması ve üçüncüsü de bizim Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun Amerikan Dışişleri Bakanı ile yaptığı telefon görüşmesi. Yani bir üçlü şey var, ayak var. Ne diyorsunuz? Yani e, siz de bunlara mı bağlıyorsunuz Amerika'nın geri adımını?
Tabii geri adım, nereden geri adım atıyor? Sadece açıklamanın düzeltilmesinin...
Tabii tabii ondan bahsediyoruz. Yani
Tamam tabii tabii anladım da yani bu, bu, bu aslında esas itibariyle hani durumu kurtarmak adına atılmış bir şey. Şimdi dikkat edin, açıklamada benim de e, odaklandığım şey sorumlu P K K'ymış.
hangi açıklamada?
Bu olayda sorumluluğu olduğunu son açıklamayı söylüyor düzeltmede.
İki açıklama var. Hangisi?
Hani şey gibi bir kaza yaparsınız da Amerika'nın bizzat subayları, askerleri sorumluluğunun olduğu tespit edilir. Amerika'da kabul eder. Evet, bizim hakikaten askerlerimizin sorumluluğu var.
Onu, onu ilk açıklamada onu da kabul etmiyorlardı.
Onu da etmiyorlardı. Ama ikinciye de baktığınız zaman yani dil ve terminolojinin kaynağı ne?
Ha, ikinci de öyle çok iyi değil diyorsunuz.
Esas itibariyle P K K'nın Y P G'ymiş, sözlüğün çeşitli harfleriymiş. Yani bu, bunlar çok iyi biliyorlar ki Türkiye'de bizim bu çabamızı bir şekilde sahadaki varlığıyla kabul etmiyor. Yani o açıdan hani ben onu şey diyorum, e, virüsü üreten ve kontrol eden mutasyonunu da üretir ve kontrol eder.
Ama yine de burnu, hocam burnundan kıl aldırmayan Amerika sonuçta öyle ya da böyle e, durumu kurtarmak adına da olsa bir geri adım atmadı mı? Ya bu önemsiz bir şey mi yani? Bunu hepten böyle elimizin tersiyle itebilir miyiz?
Yani yok öyle yapmayalım ama rahmetli babam yılandan yapağı kırpmak derdi. Çok da yılandan yapağı kırpmaya çalışmayalım burada. Yani esas itibariyle e, Türkiye'yi kaybetmemek diye tırnak içinde bir cümleden söz ediliyor. Onun esası şudur. Bizi kaybedip kaybetmeme kaygısını bir kenara bıraksın.
Teröre karşı verilen mücadelede teröre verilen destek insanlığa karşı yapılmış bir destektir. İnsanlığı katletmektir. Bu desteği çekecek. Yeni yönetim diyecek ki yani denedik, yaptık, ettik. Biz de Obama döneminin uzantılarıyız. Ama artık olmuyor bu iş, geri çekiliyoruz.
Teröre destek vererek bu iş olmaz diyecek.
Olmaz. Tamam diyecek. IŞİD terör örgütüdür. Bir terör örgütünün başka bir terör örgütüyle falan bu bahaneyi de yemiyor artık Türkiye. Hiç kimse, dünya kamuoyuna da bunu anlatamayız. Suriye'de bir gerçek anlamda barışın, demokrasinin yolu açılacaksa katkı sağlayalım. Kurumsal deniyor ya. Ya bu işin hepsi maskeli. Trump'ta maske yoktu. Önüne geleni yıkıp deviren bir adamdı. Şimdi bunlar yeniden plastik suratlandılar ve maske taktılar. Diyorlar kurumsal yürüteceğiz. Peki buyurun. Çekin bu desteği. Bu nasıl bir şeydir? İçinde yaşaya yaşaya bizi alıştırdılar adeta. Açık bir terör örgütünü desteklemek bir yana. Hamiliğini yapıyor, besliyor. Her türlü silahını veriyor. Neyin eksik? Envanter çıkarıyor. Hani yirmi bin tır falan diyoruz ya.
Bütçeden para ayırıyor.
Bütçeden para ayırıyor. elli dört senatör gözümüzün içine baka baka, o işin Türkçesi ne? O mektubun Türkçesi çok açık. Kabul edeceksiniz diyor. Biz bu terör örgütüyle iş yapacağız. Siz de kabul edeceksiniz. Metinde öyle değil mi? IŞİD'e karşı efendim Amerikan destekli Kürtlere saldırıyormuş Türkiye. Yani şimdi o açıdan e, biz tabii şu çok açık, sahadaki kararlılığımız geri adım attırır. Suriye'nin kuzeyinde ilerleyebildi mi o hat? Bitmedi, orada duruyor, bekliyor. Direnç kırmaya çalışıyor hala. Bu bize bağlı. Türkiye içindeki FETÖ unsurlarını arındırdıkça T S K güçleniyor. İçeride bütünleşme ruhumuz derinleştikçe e, caydırıcılığı artıyor bu tür hamlelerin. E, teknik kapasitemiz, sahadan gelen istihbarat gücümüz, kimseye artık e, e, o e, bilgi akışını e, kirletme ya da bozmaya imkan vermeyen bir doğrultuda bu işin yürüyor olması. Bütün bunlar hiç kuşkusuz onlar açısından da bir direncin kalibresini, gücünü görmelerine fırsat sağlıyor.
E belki bu geri adımda onun da etkisi vardır.
Elbette onda etkisi var. Elbette onda etkisi var. Dolayısıyla göreceğiz. Biz bu direnci şimdi yani bugüne kadar
Yani şunu demek istiyorum Yaşar Hocam.
tabii.
O ilk açıklamayla kalsaydı iş, bu iş büyürdü.
Hı hı.
Yani sen terör örgütü olarak kendisini nitelendiriyor. Hadi P Y D'yi, Y P G'yi bir tarafa bırakalım. Sen P K K'ya diyorsun ki terör örgütü. Diğerlerini kolluyorsun. Oradaki problemli tarafa girmek istemiyorum. E sen daha terör örgütü dediğin örgütün yaptığı bir eylemi kınamaktan e, çekinirsen nasıl olacak bu iş?
Orada da iki virgül arasında bir ifade var Ahmet Hakan, kaçırmamak lazım.
Şuna
Designated by terrorist organization, yani terörist, terörist örgüt olarak belirlenmiş diye de koymuş oraya.
Kim belirlemiş?
Bir.
Kendisi de belirliyor.
Yani, yani, yani evet.
Tabii.
İfli cümlenin aradaki cümlesi bu.
P K K'yı terörist olarak söylüyor.
Evet.
Orada bir problem yok.
Ya, evet.
Hani ben diyorum ki var, şunu demek istiyorum.
Hayır, orada bir kaçış da var.
İlk açıklama kalsaydı, bu ikinci düzeltme gelmeseydi çok vahim bir şey çıkacaktı ortaya.
şöyle,
Amerika Birleşik Devletleri P K K'yı da terör örgütü olarak görmüyor gibi olacaktı.
ya belki tabii üst ölçekte buraya doğru giderdi sonuç ama bunun da çok büyük bir anlamı yok zaten esas itibariyle yok.
Zaten öyle diyor.
Ama şu önemli Amerika açısından.
Ama yani
Olay olay bir sonuçta kendisi buna bir kriminal şey diye bakıyor. Yani kim bunun, tabii kim bunun failleri, gerçekten kim yaptı?
vaka. on üç kişi ölmüş.
Tabii evet, bir bombalama mı hakikaten P K K'nın propagandası gibi mi? Vesaire. Ben de yani e, sevgili Abdullah Ağar konuşmadan önce mutlaka bir köşeye sıkışma hali yaşadılar. Yani bak kardeşim işte kanıtı ortada. Sen buna rağmen hala P K K propagandası niteliğinde bunu nasıl yaparsın? Sözünün mutlaka söylendiğini, mutlaka bunun da etkisi olduğunu.
Yani P K K diyor ki mağarayı Türk ordusu bombaladı.
Evet.
Bu on üç kişi öyle öldü diyor.
Evet.
Ben yapmadım diyor yani.
Ben yapmadım diyor.
Peki bombalasa o naaşlar paramparça olurlar.
Tabii.
Biz de diyoruz ki ya kardeşim sen bu insanlarımızın e, kafalarına ateş açarak, kafalarına sıkarak katlettin.
Evet.
Bir katliam yaptın.
Evet.
Aha bu da kanıtı diyoruz, naaşları elimizde.
Tabii yani şimdi o büyük, o büyükelçiye ne söylendi çağrıldığında?
E bu söylendi.
Bu söylenmiş.
Bu söylendi tabii.
Tamam, Abdullah Bey'in de söylediği o zaten.
Yani tabii yani sonuç itibariyle siz bir kara kirli propagandanın aracısı haline geliyorsunuz. Bunu yapmaya devam mı edeceksiniz? Bakın işte kriminal diye bakın meseleye.
Ben tam bunu söylemek istiyorum.
Al sana raporu. Tamam mı?
Ben de tam bunu söylemek istiyorum.
Tamam.
O artık insanlığa karşı suç haline gelecekti.
E tabii yani şimdi bütün bunlardan sıyırarak aslında yine o üst ölçekteki yapıyı sürdürmek isteyecek.
Oradan kurtardılar.
Ama burada bu nereye kadar gidebilir bunu göreceğiz. Yani süreç içerisinde göreceğiz. Yani şimdi bir bakalım. Yani bu, bu noktadan sonra ben bu operasyonların yani on üç vatan evladının kanının yerde kalmaması için Sincar'ıyla, Kandil'iyle devasa bir operasyona dönüşeceğini en azından yani talep ediyorum, kestirebiliyorum da.
Bunu konuşacağız.
Şimdi bütün bunlar daha da yüzleştirecek esas itibariyle.
Hocam şu, şöyle yapalım. Ee, Murat Çelik e, var aramızda. Hemen Murat'a dönmek istiyorum. Ya Murat, şimdi şöyle bir şey çıktı ortaya. P K K'nın bir e, propagandası var. Ya işte bu insanları biz öldürmedik. E, Türk ordusu e, operasyon yaparken bombaladı. Böyle oldu bu olay diye izah ediyorlar, açıklıyorlar. E, Oysa e, P K K tarafından e, bu insanların şehit edildiği, e, kurşunlanarak öldürüldükleri açık. Naaşları elimizde, cenaze törenleri düzenliyoruz.
Evet.
Şimdi sence mesela böyle bir şey yapılmış olabilir mi? Büyükelçi, Amerika'nın Ankara Büyükelçisi Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldığında ne denmiştir kendisine? Yani bunların P K K tarafından öldürüldüklerini kanıtlayacak bir takım e, dokümanlar önüne konmuş olabilir mi?
Ee, yani şimdi Abdullah Ağar'ın söylediği gibi hani fotoğraflı bir e, ikna olmasa bile yani fotoğrafları elimizde şeklinde bir ifadede bulunulmuştur muhakkak. Çünkü e, bir tarafta bir terör örgütünün sözü, diğer tarafta Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sözü. Yani en sert şekilde tepkimizi dile getirdik diyor Dışişleri Bakanlığı açıklamasında. David Satterfield'da yapılan görüşmede bakanlığa çağrılıp en sert şekilde diye, yani diplomatik lisanda e, bir büyükelçinin Dışişleri Bakanlığı'na çağrılmasının çeşitli e, sertlik seviyeleri vardır. Bu en sert şekilde diye, yani bir bilgilendirme maksadıyla çağrıldı vesaire de denilebilir. Bu öyle değil. Bu bir ciddi bir tepki ve en sert şekilde tepki gösterildi deniliyor. O arada tabii bir bilgilendirme var. Ama sadece bu değil. Demin de altını çizdiniz. Cumhurbaşkanı'nın açıkça tepkisi. E, sonra da e, Blinken'la Çavuşoğlu'nun yaptığı telefon görüşmesi. Aslında o görüşmeden sonra Amerika Birleşik Devletleri'nden, Washington D C'den bu ikinci açıklama geliyor. Ee, orada Çavuşoğlu'nun da Blinken'a burada Büyükelçi'ye söylenenlerin daha da ötesinde e, yüz yüze telefon görüşmesinde, ki bu bir hayırlı olsun tebrik, e, ilk tebrik telefonu aslında, ama doğrudan e, çok böyle hani sert bir konuyla başlamış oldu. Üslup olarak demiyorum ama konu ve içerik olarak çok sıcak bir konuyla başlamış oldu. Orada Blinken'a Çavuşoğlu'nun söyledikleri de, yani burada Büyükelçi'ye söylenenlerin üstüne bir adım daha ileri, e, o bilgiler oraya da verildi. Dolayısıyla da hani Amerika Birleşik Devletleri'nin, aslında bunu söylemek bile bana biraz zor geliyor ama ikna edilmiş olduğu sonucu çıkıyor ortaya. İkna oldular ve açıklama e, yirmi dört saat içinde E, terse dönmüş oldu. Tabii kendilerini bilmiyorum, e, Sayın Büyükelçi Özülker katılır mı, ama kendilerini kurtaracak şöyle diplomatik bir nüans da var aslında bir taraftan. Yani biz demiştik ki eğer bunu P K K'nın yaptığı kanıtlanırsa demiştik. E kanıtlandı. Biz de dediğimiz gibi kınıyoruz şimdi ve tepkimizi gösteriyoruz gibi kendilerini kurtaracak bir sanki böyle ince bir çizgi de bırakmışlar gibi o ilk açıklamada ve sonrasında yaptıklarında. Ama ortada bir gerçek var. Biraz sonra operasyonun Ve oradaki o on üç insanın öldürülmesi, o infazın detaylarını konuşacağız ama ben şimdi size bir, bir satır bir şey söyleyeyim. Bu bilginin Amerikalılara verildiğini de e, tahmin etmek hiç güç değil. Detaylandıracağız ama şu kadar bir haber vereyim size. Benim elimdeki bilgilere göre oradaki o infazcı, yani mağarada o on üç insanın hayatına kıyan cani, o tetiği Kandil'den gelen talimat doğrultusunda çekmiş. Ankara'da böyle bir bilgi var. Dolayısıyla herhalde Amerikalılara da bu iletilmiştir ve bunun kanıtlanması da zor olmasa gerek. O telsiz görüşmeleri kayıt altına alınabiliyor malum.
E yani bu da zaten e, çok e, bilinmeyecek, bilinemeyecek bir şey değil. Tahmin, daha doğrusu tahmin edilemeyecek bir şey değil. Mutlaka terör örgütünün en tepesinden e, böyle bir talimatın gelmiş olabileceği, böyle bir öldürün diye e, söyleneceğini tahmin etmek çok zor olmasa gerek. E,
Zaten eğer o on üç şehidimizi canlı alabilseydik, örgütte bir çözülme var. Ülke içerisinde eylem kabiliyetleri neredeyse e, yok edilmiş durumda. E, bir de oraya gidip de e, o on üç e, tutsağımızı canlı alabilseydik, o çözülme girilemeyecek denilen merkeze girip o işi yapmak adına örgüte büyük zarar verecekti. Yani o talimatı veren kişi de bunu biliyordur yani.
bunu biliyor tabii tabii. Peki şimdi gelelim o zaman e, Murat,
Bence bence bununla ilgili bir şey söylemek istiyorum.
kim konuşuyor acaba? İsmail Hakkı Bey mi?
Abla.
Abdullah Ağar, Abdullah Ağar'ın
Ha, Abdullah